Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Erkeklerin cinsel ilişkide yaptığı en yaygın 6 hata. Cinsellik her sağlıklı ilişkinin önemli bir yönüdür ve tatmin edici ve doyurucu bir cinsel deneyimin sağlanmasında her iki partnerin de çok önemli bir rol oynadığı bir sır değildir. Bununla birlikte erkeklerin cinsel ilişki sırasında hem kendilerinin hem de partnerlerinin genel tatminini engelleyebilecek bazı hatalar yapması alışılmadık bir durum değildir. Bu videomda uzmanların yardımıyla erkeklerin cinsellik sırasında yaptığı 6 yaygın hatayı inceleyeceğim arkadaşlar. Sık görülen cinsel işlev bozukluklarından kaçınmak siz ve partneriniz için daha tatmin edici bir cinsel deneyim sağlayabilir. Cinsellikte iletişimin, duygusal bağın ve partnerinizin zevkine öncelik vermenin, tutkulu ve samimi bir bağ kurmanın temel unsurları olduğunu sakın unutmayın. Bu sorunları ele alarak ilişkinizi güçlendirebilir ve cinsel deneyiminizi yeni boyutlara taşıyabilirsiniz. Haydi bakalım bu 6 hata neymiş inceleyelim arkadaşlar. 1. Erotizm eksikliği. Erkeklerin yatakta yaptığı en büyük hatalardan biri erotizmin önemini gözden kaçırmaktır. Cinsellik sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik bir deneyimdir. Ön sevişmeyi, romantik jestleri ve duygusal bağı göz ardı etmek kötü bir deneyime yol açabilir. Bunu önlemek için beklenti yaratmaya, ruh halini belirlemeye ve partnerinizin arzularına ve fantezilerine öncelik vermeye odaklanın arkadaşlar. 2. Acele etme. Pek çok erkek doruğa ulaşma arzusuyla aceleyle cinsel birleşme tuzağına düşer. Ancak bu partnerinizin tatminsiz ve bağlantısız hissetmesine neden olabilir. Sakin olun, acele etmeyin ve her anın tadını çıkarın. Farklı hisleri keşfedin. Uzun süreli ön sevişme yaşayın ve partnerinizin zevkini ön planda tutun arkadaşlar. 3. İletişim kuramama. Cinsellik sırasında etkili iletişim kurmamak yaygın bir hatadır. Her bireyin kendine özgü tercihleri ve arzuları vardır. Dolayısıyla partnerinizin ne istediğini bildiğiniz varsayılabilir. Daha tatmin edici bir cinsel deneyim yaratmak için arzular, sınırlar ve fanteziler hakkında açık ve dürüst konuşmalardan sakın çekinmeyin. 4. Duygusal bağı ihmal etmek. Cinsellik sadece fiziksel zevk değildir. Aynı zamanda duygusal bağlantıyla da ilgilidir. Duygusal yakınlığın ihmal edilmesi yatak odasında memnuniyetsizliğe neden olabilir. Bağlantınızı güçlendirmek ve cinsel deneyiminizi geliştirmek için yatak odası dışındaki bağlantıya, yakınlığa ve sevgiye öncelik verin arkadaşlar. 5. Erojen bölgeleri göz ardı edin. Tüm cinsel zevklerin cinsellik etrafında dönmediğini hatırlamak önemlidir. Pek çok kadının doruğa ulaşmak için erojen bölgelerinin uyarılmasına ihtiyacı vardır. Bu önemli hususu göz ardı etmek partnerinizi tatminsiz bırakabilir. Erojen bölge uyarımı için en iyi neyin işe yaradığını araştırmaya ve anlamaya muhakkak zaman ayırın arkadaşlar.
5. Ben merkeziyetçilik. Yalnızca kendi memnuniyetinize odaklanmak yaygın bir hatadır. Cinsellik her iki partnerin de birbirini tatmin etmek için eşit derecede bağlı olduğu karşılıklı bir deneyim olmalıdır. Partnerinizin ihtiyaçlarına, arzularına ve sinyallerine dikkat edin ve dengeli bir zevk alışverişi için çabalayın arkadaşlar. 6. Ön sevişmeyi atlamak. Ön sevişmeyi uyarılma ve yakınlık için gereklidir. Yeterli ön sevişme olmadan en önemli olaya acele etmek rahatsızlık ve tatminsizliğe neden olabilir. Beklentinizi ve zevkinizi arttırmak için partnerinizin vücudunu öpmeye, dokunmaya ve okşamaya zaman ayırın muhakkak. Bu kadar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere erkeklerin cinsel ilişkide yaptığı hatalar ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.